Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Parazit ve böcek ilaçları grubunda yer alan Kwellada şampuan altmış ve yüz yirmi mililitrelik plastik şişelerde sunulmaktadır. Kwellada şampuanın etken maddesi permetrindir. Kwellada şampuan nedir, ne için kullanılır? Kwellada şampuanın baş biti ve yumurtalarını öldürücü etkisi vardır. Kwelleda baş biti enfestasyonlarının tedavisinde kullanılır. Bunun yanı sıra kasık biti, sirke ve bit yumurtalarının temizlenmesinde de etkilidir. Kwellada şampuan nasıl kullanılır? Doktor tarafından başka bir şekilde önerilmediği takdirde erişkinler ve altı aylıktan büyük çocuklarda ilacın kullanımı şu şekildedir. Kuru saç ve cilt yeterli miktarda Kwellada şampuan ile ıslatılır. Gerekli Kwellada şampuan miktarı saçın uzunluğuna göre değişebilir. Bit bulaşmış olan bölgelerin Kwellada şampuan ile iyice ıslatılması sağlanarak ilacın etki etmesi için bu şekilde on dakika beklenmelidir. on dakika sonra saçınızı su ile iyice yıkayıp durulayınız. Saçınızdaki ölü bit ve yumurtalarının temizlenmesi gerekli değildir. Ancak dilerseniz tercihen metal olan sık bir tarakla bit ve yumurtalarını saçınızdan ayırabilirsiniz. Tek bir tedavi ile bitlenme vakalarının yaklaşık yüzde doksan yedi ila doksan dokuzu temizlenir. Gerekirse bir hafta sonra uygulama tekrar edilebilir. Kasık tedavisinde de aynı uygulama yapılır. Anüs, kasık çevresi ve uylukların iç kısımlarından dizlere kadar olan tüylü bölgeleri kaplayacak şekilde ilacı sürünüz. on dakika bekleyip sıcak su ile köpürtünüz ve sonra tamamen durulayınız. İlacın rektum ve vajina içine kaçmamasına dikkat etmelisiniz. Kwellada şampuan altı aylıktan küçük bebeklerde kullanılmamalıdır. Kwellada şampuanı kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. İlacı gözlerinize temas ettirmeyiniz. Yanlışlıkla teması halinde bol su ile yıkayınız. Ailede bir enfestasyon görüldüğünde tüm aile bireylerinin koruyucu olarak ilacı kullanmaları önerilir. Kwellada şampuan hamilelik döneminde gerçekten gerekli olduğu takdirde kullanılmalıdır. Emzirme döneminde tedavinin ertelenmesi ya da emzirmeye geçici olarak ara verilmesi düşünülmelidir.
Kwellada şampuanın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Ağrı, yanma ve batma hissi ve hissizlik olası yan etkiler arasındadır. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.